Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.
Merhabalar, bugünkü aracımız 2012 model Ford C-Max aracımıza 9 inç Android multimedyamıza entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın ilgili yapısında bulunan ekranı çıkarıyoruz. İlgili yapının komplesini dolaşan özel bir çerçeveyle montajımızı gerçekleştiriyoruz. Oluşan fizik görüntü bu şekilde ortaya çıkıyor. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmuyoruz. Birebir karşılıklarını kullanıyoruz. Kullandığımız özel bir CAN bus interface sayesinde direksiyon kontrol tuşları sorunsuz bir şekilde cihaz üzerinde çalışıyor. Bu ilgili tuşlar da cihaz üzerinde sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor. Kapı açma, klima bilgileri gibi birçok konfigürasyon bilgisini de ekranda şu anda klimayı açtım. Klima bilgilerini de ekrana taşımış oluyor. Kapattık. Bunun bir süresi var. 2 ile 8 saniye arası. 2 saniye ayarladığımız için 2 saniye sonra kayboluyor. Bu aracın donanımında otomatik park sistemi de var. Otomatik park sisteminde araca kazandırmış oluyor. Aracın orijinal park sensörü diyaframlarını da ekrana taşıyor. Bir eklentimizde geri görüş kamerası. Geri vites aldığımız zaman kameramız devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog HD bir kamera. Derinlik, netlik ve açı veriyor. Boşa ileri vites aldığımız zaman da otomatik devreden çıkmış oluyor. Video içerisinde 360 otomatik parkı göstereceğiz. Park sensörlerinin sesleri gelmeye devam ediyor. Şurada da diyaframları görebiliyoruz. Boşta ileri vites aldık. Ön arka park sensörlerini de ekranda taşımış olacak. Şöyle bir cisme de yaklaşalım. Ön park sensörleri de çalışmış oluyor gözüktüğü gibi. Bu araçların donanımında otomatik park sistemi de var. Cihazımız otomatik park sistemini de destekliyor. Nasıl çalışıyor? Şöyle bir sokağın başındayız. İlk önce ilgili tuş yapısına dokunuyorum. Birinci viteste devam ediyoruz yavaş yavaş. Devam ediyoruz. Park işlemi diyor ki park yeri bulundu. Biraz daha devam edelim. Şu anda sağda bulundu diyor. Arabayı geri vitese alın diyor. Geri vitese aldık. Artık direksiyona elimizi sürmüyoruz. Kendisi park için gerekli manevrayı yapacak. Orijinalde olduğu gibi. Park etme tamamlandı diyor. Şu anda arabayı milimetrik olarak ilgili alana park etmiş oldu. Artık kendimiz Diğer ufak manevraları da yapabilir durumdayız. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Öncelikle bu tarz bir arayüz sizi karşılıyor. Farklı arayüz seçeneklerinde ilgili uygulama üzerinden hem satın alma hem de dahili hafızasındakilerini kullandırma yeteneğine sahip. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunuyor cihazımız. Şu anda Apple telefonumuz kablosuz olarak ekranımızda. Bu şekilde kablosuz kullanmış oluyoruz. Android telefonlardaki Android Auto da bu şekilde kablosuz çalışmış oluyor. Başka neler kazandırıyor? Radyo kısmı. Radyoda RDS sinyallerini taşır nitelikte radyo istasyon hafızaları var. Dinlediğimiz istasyonu ismiyle kaydedebiliyoruz. 18 adet istasyonda bu şekilde hafızaya alınmış oluyor. Şu anda Radyo 24'ü dinliyoruz. Kaydettiğimiz zaman Radyo 24'ü birinci sırada görmüş oluyoruz. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı. Cihazımız Bluetooth 5.0 kullanıyor. Mikrofon kazanç ayarları. Cihazın üzerindeki mikrofon ve harici mikrofonu sol direğe çektik. Böylelikle telefon görüşme kalitesi en üst seviyeye çıkmış olacak. Cihazımızda 3 türlü navigasyon var. Birinci tür navigasyon GPS üzerine çalışan offline navigasyon. İlgili GPS sinyallerini görebiliyorsunuz. İkinci tür navigasyon internet paylaşımı yapıldıktan sonra Play Store hesabı üzerine kurulmuş Google haritalar, Yandex ya da farklı uygulamaları kullanıcı kurup kullanabilecek. Üçüncü tür navigasyon örnek ise Apple CarPlay ve Android Auto modundayken konum mantığını araçta kullanmış olacak. Burada Apple'ın kendi haritası, Google Maps, Yandex gibi uygulamaların tamamı sistemde çalışmış oluyor. USB konnektörleri üzerinden videolar ya da müzikler açabiliyoruz. İlgili ikona dokunup klasör seçimlerimizi yapıp müziklerimize erişim sağlayacağız. Böyle dahil hafızadan bir müzik açalım. Ses açmalar, ses kısmalar, direksiyonda da ses açma, ses kısma, şarkı geçişleri, ileri geri tuşları. Direksiyondaki bu tuşlarda iki fonksiyon var. Çağrı geldiği zaman çağrı açma ve çağrı kapama tuşu olarak da sorunsuz çalışmış oluyor. Buradaki tuşlarda yine ileri geri tuşları sorunsuz çalışmış oluyor. Bu tuşlar radyoda değişim yapıyor mu ona bir bakalım. Çok detay oldu bu iş. Biraz bakalım. Evet. Bu tuşlarda yine radyo istasyonlarında çalışmış oluyor. Kayıtlar arasında geçiş sağlamış oluyor. İlgili tuş şifreleri ilgili yapıya geçmiş oluyor. Bu yapıdaki tuşların da birçoğu sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor. Evet, sessiz alma tuşu da çalışmış oldu. USB konnektörleri üzerinden videolar da açabiliyoruz. Yeri gelmişken belirtelim, cihazımız 1280-720 QLED ekran kullanıyor. Değişik açılardan bakıldığı zaman kesinlikle görüntü kaybı yaşatmaz ve kullanıcıya da akıllı telefonlardan aldığımız o dokunmatik hissiyatı da sunmuş oluyor. Android işletim sistemli ürünümüz Play Store hesabı oluşturulup internet paylaşımı yapıldıktan sonra YouTube, Netflix gibi birçok uygulamaya da erişim sağlanmış olacak. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor hakkında kısmına girdiğimiz zaman ts10 platformu, Toughway'in en iyi anakart yapısı, Cortex'in A55 ve A75 işlemci gruplarını kullanıyor. 2 GHz hızında RAM 8 GB, 128 GB da dahili hafızası var ürünümüzün. Aracımız 2012 model Ford C-Max, kendi kendine park etme özelliği olan özel bir araç. Bu özelliğini de kaybetmeden 9 inç cihazımızı sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.
Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.